Hadi oğlum. Hadi. Acele, acele, acele.
Bakü'den bir ekip eğitim için gelecek yüzbaşım. Ondan sonra evvelallah çok da korkmaya ihtiyaç kalmayacak.
En doğrusu bu yüzbaşım. Bırakalım çakallar onlardan korksun. En doğrusu bu.
Yüzbaşım, yükleme tamamlandı. Hazırız.
Sağ ol Yiğit.
Siz sağ olun komutanım.
Timi toparla ufak ufak. Biz de çıkalım. Karanlık sende.
Emredersiniz komutanım. Yüzbaşım. Oğuz, gidiyoruz. Oğuz! Selam. Dur! Dikkat!
O küçük çocuk, Turkar. Neden öldüğünü biliyor muydu acaba? Bilmiyorum. Ama bir şeyi çok iyi biliyordu. Bayrağı en yükseğe asması gerektiğini. Bayrağı yükseğe asarsın. Çekebildiğin kadar yukarı. Göklere. En yükseğe. Çünkü bayrak senin özgürlüğündür. İnsanlığındır, kendin olmandır. Köle olmaman, kula kulluk etmemen, kimsenin önünde baş eğmemen demektir. Sevgili Turkar, küçük arkadaşım. O işte bunu çok iyi biliyordu.
Ben çıkacağım diyor yüzbaşım.
Ya olur mu öyle şey? Niye zahmet ediyor? Ben hemen elini öpüp çıkacaktım.
<laughs> Öyle de onun sözünün üstüne söz edemeyiz biz.
Ah, oğul, yardım et bana. Ah. Ya.
Göreviniz bitti yüzbaşı.
Şimdilik evet.
Gözümüze aydın olsun. Size de, bize de. Şimdi nereye?
Karargaha gidiyoruz. Ankara'ya.
Ankara. Ankara. Bilir misin Batur? Toprağı nur olası babam bana ne derdi? Derdi ki, bakşı senin göbek bağını Ankara'nın önünde top patlayanda kestik.
Büyük taarruz.
Evet, evet.
Yüz yaşındasınız. Maşallah size.
Bakşının ayağı çukurda. Bakşı toz olur, toprak olur. Filizlenir, kök olur. Köklenir, ağaç olur. Bakşı bu dünyadan gider. Ama yüzbaşı oğul, Ankara'nın önünde patlayan topun sesi hiç susmaz. O gürleyerek devam eder. Uğurlar ola yüzbaşı oğul. Oraya vardığında toprağı kutlu Ankara'ya da onun topraklarında yatan o yiğit Türkiye'de selam söyle. Yüz yaşında aciz bakşı tutsaklık zincirini kırmış ellerinden öper de.
Başım üstüne.
Uğurlar ola yüzbaşı oğul. Tanrı size güç versin. Üçler, yediler, kırklar yoldaşınız olsun. Allah size kılıç çekeni zelil etsin. Uğurlar ola yüzbaşı oğlu. Uğurlar ola.
Bana bugünü gösterdin ya. Bitmeyen gecenin sabahını, Türk'ün Türk'e el verdiğini, yardım ettiğini, sana şükürler olsun. Şükürler olsun.
Dikkat! Selam! Dur! Rahat! Aferin asker! Alnımızın akıyla ilk görevimizi tamamladık komutanım.
Tamamladık Teğmenim. Tamamladık. Zor oldu ama oldu. Bunun niye hiç sesi çıkmıyor? Hayırdır?
Yol boyunca kafa ütülemesin diye küçük bir önlem aldık komutanım.
Boran, küçük bir önlem yeterli olmuş. Zaten hiç çekilmezdi.
Oğuz. İlk görevimiz bitti. Hepiniz sağ olun arkadaşlar.
Sağ ol. Asıl sen sağ ol komutanım.
Hayırdır Ercan?
Vallahi bana deseler ki Başçavuş Ercan seni bu obaya tayin ettik. İki dakika durmam, hemen buraya taşınırım. Vallahi o kadar sevdim buraları ya.
Ya kendi evimizdir komutanım. İnsan kendi evini sevmez mi? Ata yurdu sonuçta. Bak mesela ben bayramda, seyranda her yerimi tahta kursu ısırıyor. Kalorifer yok. Affedersin <laughs> donuyor Okan. Ama yine köydeki ev bir başkadır. Öyle değil mi? Bak. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ağlamış, inlemiş. Yine benim vatanımdır demişler.
Sus, vuracak adam bizi, sus.
Bak bizim Almanya'da bir satılmış emmi var. Dizinden topuğuna kadar siyah.
Dürbünü ver.
Dürbün.
Dürbünü ver çabuk.
Bismillah.
Allah kahretsin.
Kim bu komutanım?
Bu o. O kız.
Kız mı? Ohan kız mı dedi?
Sen neyin peşindesin acaba? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ohan. Kız kesin komutanın peşinde.
Sus Allah'ım sabır ya, sus lan.
Ulan yazık kıza. Komutanın aşkından kendini dağa bayıra vurmuş.
Ne oluyor lan?
Çok komutan.
Al şunu.
İyi akşamlar. Buyurun.
Eyvallah.
Ne alırsınız?
Getir kardeşim bir şeyler içeriz.
Tamam. Başlangıç olarak.
Kardeşim benim biraz kafam bozuk. Sen ne seviyorsan, ne istiyorsan bana da ondan getir. Ben içerim, tamam mı? Teşekkür ederim.
Peki efendim.
Hiç gerek yok yüzbaşı. Lütfen. Gerçekten gerek yok.
Kimsin sen? Hı? Ne istiyorsun?
Sen kendi kavganı veriyorsun. Ben kendi kavgamı.
Bak, etrafta siviller var.
Hı hı.
Gel biz seninle usul usul dışarı çıkalım. Sen de gelecek ekiplere teslim ol, ha?
Ekipler gelmeyecek.
Ha burada kafana sıkayım diyorsan benim için fark etmiyorsan bilirsin.
Şu astsubayınız. Neydi adı? Kızı olan. Timur.
Ee?
Bu akşam kızını da aldı, birlikte sinemaya gittiler. on dokuz seansı. Filmin adı Haydut Karınca. Çizgi film. Şirin bir şey galiba.
Ne yaptın onlara?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadım. Ama eğer sen burada bana bir şey yaparsan onların başına da orada aynısı gelecek. Arasana onu yüzbaşı. Hadi. Ara.
Hadi geldi geldi.
Aşkım ben hemen geliyorum, tamam. Burada beni bekle. Özür dilerim, özür dilerim. Komutanım.
Timur neredesin?
Ee, izinli olunca kızımı sinemaya getirdim komutanım. Bir şey mi oldu? Alo. Komutanım bir şey mi oldu? Hareket emri falan mı?
Babayla kızın eğlencesine engel olma yüzbaşı. Senden tek istediğim şey birkaç dakika beni dinlemen. Sadece bu.
Alo komutanım.
Yok Timur. Ben öylesine aradım. Hadi iyi eğlenceler size. Öp eşim benim için.
Anlaşıldı komutanım, tamam. Pardon. Aa, ne kaçırdım? Ne kaçırdım? Bir şey kaçırdım mı?
Ne istiyorsun?
İran'dan kaçırılan Kaşkay Türk'ü yedi genç.
Anlat.
Behram Sabo'ya götürülüyorlar.
Behram Sabo mu?
Hı hı. Dünyada en çok istediğin kişi Behram Sabo galiba. Doğru mu? Kardeşini öldürmüş. Doğru mu?
Bak. Elimin tabancama gitmesine ramak kaldı. Ne istiyorsun?
Bak. Eğer sana görev çıktıysa yüzbaşı, bil ki karşında kardeşinin katili olacak. Eğer sana görev çıkmadıysa yüzbaşı, bil ki komutanların seni ateşten uzak tutmaya çalışıyor. Her iki durumda da bu senin savaşın.
Bana vereceğin bilgi ne?
O pisliğe ulaşmak istiyorsanız Niko'yu takip edin. Niko sizi ona götürecek.
Sen nereden biliyorsun tüm bunları?
Ne istediğimi sormadı yüzbaşı.
Ne istediğini sana sabahtan beri soruyorum. Ne istiyorsun?
Lee'yi bana ver. Onu almama yardım et.
Sen bana küçük köpeği vereceksin. Büyük köpeği de sen alacaksın. Öyle mi?
İnan bana. Dünyada hiç kimse benim Lee'den nefret ettiğim kadar edemez. Ama o çok büyük bir organizasyonun çok küçük bir parçası sadece. Benim savaşım onların tümüyle. Ben ana yurdum için, doğduğum topraklar için, varlığım için, toplama kamplarında yok edilen sevdiklerim için savaşıyorum. Sadece onlar için. Hiç değilse bu kadarını anla. Yüzbaşı. Tekrar görüşeceğiz. Filmin bitmesine yirmi dakika var. Onların hayatını kabusa çevirme. yirmi dakika bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.